Merhaba arkadaşlar. SGK uzmanı Sayın Özgür Erdursun bildiğiniz üzere gerek emekliler konusunda, gerek emeklilikte yaşa takılanlar konusunda, gerekse asgari ücret konusunda yine sosyal medyadan, canlı yayınlardan destek mesajlarını vermeye devam ediyor. Yeni mesajlarında asgari ücrete eğilmiş kendisi. 85 milyon nüfusa sahip Almanya'da iş gücüne katılım oranı %77 iken işsizlik oranı %3 diyor. 83 milyon nüfusa sahip Türkiye'de, yani hemen hemen Almanya'nın nüfusuna eşit olan ülkemizde iş gücüne katılım oranı %51, işsizlik oranı ise %13 diyor. Yani Almanya'dan işsizlik oranımız yüksek, katılım oranımız ne yazık ki düşük kalıyor. Avrupa ile Türkiye arasında asgari ücret kıyaslaması yapmak çok güç. Çünkü bizde çalışanların %43'ü, Avrupa'da ise ortalama %8'i asgari ücretli. Ayrıca biz kağıt üzerinde haftada 45 saat çalışıyoruz. Gerçekte 60-70 saat. Avrupa gerçekte 30 saat çalışıyor diyor. Çok güzel bir tespit. Burada asgari ücretin önemi vurgulanmış. Asgari ücretten vergi alınmaz. Bekar asgari ücretli 154 TL fazla maaş alır. Evli eşi çalışmayan asgari ücretli 110 TL, evli eşi çalışmayan bir çocuğu olan 77 TL, evli eşi çalışmayan iki çocuğu olan 44 TL daha fazla maaş alır. Evli eşi çalışmayan 3 ve daha fazla çocuğu olanlar ise artış olmaz diyor arkadaşlar. Yani bir nebze artık asgari ücretliden vergi almayın demeye getiriyor kendisi. Umuyoruz bu temennileri, bu tespitleri gerçekte uygulanır. Umuyoruz iktidar, umuyoruz bakanlık artık bu sesi duyar arkadaşlar. Yeni haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden Sayın Erdursun'un tespitleri hakkındaki düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz.